Bahsederler. Ee, İspanya'dan Amerika'yı keşfetmeye giden gezginler aslında çok az sayıda olmalarına rağmen çok kalabalık bir ortamdan gittiklerinden dolayı ve Latin Amerika'da dünyanın en gelişmiş ve kalabalık olan e, yaşama toplumu olan Mayaların kalabalık yaşamını bir anda tüketecek kadar, yani üç milyon dört milyon yaş, insanın yaşadığı bir kıtada bir anda e, yüzlerce kişinin veya binlerce kişinin yaşayabileceği alana kadar e, itlaf oldukları, e, öldükleri toplu e, e, ölümlere neden olan sebeplerden dolayı Avrupalılar tarafından ele geçirildiğini çok değişik kitaplarda ve çok değişik tarihi belgelerle anlatabilir, anlatıyorlar. Yine İkinci Dünya Savaşı'ndan önceki dönemlerde İspanyol gribinin başlayarak İkinci Dünya Savaşı'nda da bunun da hızlana, hızlanarak e, İkinci Dünya Savaşı'nda ölen insanların sayısından daha fazla, ki İkinci Dünya Savaşı'nda yirmi iki milyon insanın öldüğü söylenir. Ondan daha fazla insanın İspanyol gribinden öldüğü söylenir. Yani pandemi dünyada ilk defa karşılaşılan, insanların ilk defa e, zayiat verdikleri, yaşama e, yaşamına e, sona erdiren olaylar olduğu bir olay değildir Covid on dokuz. Ondan önce de vardı. E, bunun içinde birçok aşı, kızamık aşısı, e, e, tifo, e, humma, e, boğmaca e, ve buna benzer bir sürü e, rahatsızlığın e, bunun sebep olduğunu biliyoruz. E, bu e, bunların da aşıları bulununca insanlar ancak rahat edebilmişlerdir. Şimdi bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman e, önce e, SARS, sonra MERS, daha sonra da Covid on dokuzla birlikte çağımızda karşılaşılan bu olaylar e, insanların e, yaşa, yaşayan canlıların bulunduğu alanlarda e, yaşamı kaybetmeleri üzerinde e, birçok canlının bünyesinde yaşayan bu bakterilerin, bu virüslerin oradan e, yaşama e, fırsatı bulamadığı için insanların e, bünyelerinde yaşama e, çabaları içine giriyorlar ve bu bağışıklık sistemini bozduğu için de insanların e, yaşama savaşını kaybetmelerine neden olan bir döneme e, sebep oluyorlar. Bunun için de pandemi ilan ediliyor, karantinalar başlatılıyor. Yeni aşı bulununcaya kadar da bu karantinaların kontrollü ve tıbbi bilimsel çalışmalar yürütülmesi gerekli olduğu konusunda da bütün Dünya e, Sağlık Teşkilatı tarafından da e, bununla ilgili mesajlar veriliyor.
Sevgili izleyiciler, bu pandemi sebeplerinden dolayı kaynaklanan bu dünyadaki değişim ve bu pandemi sebeplerinden dolayı da kaynaklanan bu sonuçlar bütün dünyayı da etkiledi, ülkemizi de etkiledi ve bu aynı zamanda bilim insanları arasında da karşılıklı olarak fikir ayrılıkları, rivayetler, suçlamalar, karşılıklı saflaşmaların da karşılıklı tartışmaların da başlamasına neden oldu. Bir kısmı buna komplo, bir kısmı buna e, e, sabotaj, bir kısmı ona e, daha farklı, yani şu an e, sıralamak mümkün ama bunları anlatmanın bir faydası yok. Sonuçta bu bir pandemi e, virüsü var ve bu pandemi virüsü insanların e, canına kastediyor. E, bunun da bir an önce aşısının bulunması için de e, bütün bilim insanlarının birlikte çalışması gerekiyordu ve şu an şükürler olsun ki birçok ülkede e, artık aşılama sistemini e, başarıyla yapanlar ve bu pandemi olayının da kontrol altına alınmasını sağlayan bilim insanları, doktorlar, buna imkan sağlayan hayırseverler, devletlerin akıllı ve sağlık alanında yatırım yapanların da özellikle hür teşebbüs alanındakilerin de bunu destekleyen çabaları artık bir aşının olduğunu ve birkaç aşının da hatta olduğunu artık hepimiz biliyoruz ve bundan sonra artık insanların bu aşıyla birlikte de bir tehdit altında olmaktan çok, yani toplu ölümlere yol açmayacak aşılama sisteminin de mümkün olduğunu göz önünde bulundurarak rahatladık. Ama bu insanların kapanması, birbirleriyle temasa girmemesi, bütün dünyada sosyal yaşamın oldukça hızlı olması gereken fabrikalarda, şehirlerde bir taraftan iş hayatını, bir taraftan e, sporu, bir taraftan onlara hizmet veren e, memurları, e, görevlileri, onların seyir alanları olan sanatı, sporu da etkiledi. Bu artık insanların bu şartlarda eğitimi de etkilediğini, kendi ihtiyaçlarını karşılamak için de yine dijital ortamın ve dijital ortamda hizmet sektörünün de gelişmesine neden oldu. Perakende alışveriş siteleri, telefonla alışveriş merkezleri ve binlerce, milyonlarca insanın da ihtiyacını karşılayacak kurye, bu kuryelerin de e, getirdiği hizmetle yaşamını sürdürme zorunluluğu e, gibi bir iktisadi yaşamı da başlattılar ki zaten bunu daha önceden de savunanlar, söyleyenler vardı. Şimdi sevgili izleyiciler, Tabii ki bir programda bütün bunları ele almamız mümkün değil. Yani dünya zaten insanların var olduğundan bu yana başlayan yaşamla birlikte hem bilimsel hem sosyal hem de yaşamsal anlamın getirmiş olduğu siyasi, yine siyasi birimlerin içinde yaşayan toplulukların sporun, sağlığın ve onun da torunlarına miras olarak bırakacağı kültürün sürekliliği halinde devam ederek günümüze kadar geldi. Bütün bunların da temelinde yatan şey nedir? Bütün bunların da temelinde yatan şey insanın yaşama biçimi. Bu yaşama biçiminin de insanca, akılla, yaratıcılıkla, gelişen teknoloji ve kültürle de daha sonraki kuşaklara devredilecek miras olarak, bilgi olarak, birikim olarak bırakılacak çalışmalardı ve bu çalışmalarda pandemi döneminde istenilmeyen sebeplerden dolayı kesintiye uğradı diyebiliriz. Şimdi isterseniz parametrelere bir bakalım. Önce ne oldu? Binlerce kişinin çalışmış olduğu fabrikalarda binlerce kişi artık çalışamaz duruma geldi. Ya da çalışması zorunlu olan yerlerde sosyal mesafe diye adlandırdığımız bir mesafe. Dışarıya çıkmak zorunda olan insanların ise maskeyle çıkma zorunluluğu ve hijyen koşullarıyla da hayatını sürdürme zorunluluğunu beraberinde getirdi. Aynı evde yaşayanların bile, aynı evde yaşayanların bile bu mesafeye dikkat etmesi, dışarıya çıkmaları halinde de geldiklerinde de hemen hijyen koşullarına uygun yaşamını sürdürecek, ellerini yıkayacak ve onların da belirli bir sürede hele çalışan insanların da aynı evde olsalar bile odalarının farklı kullandıkları araç aletlerin e, e, kap kaçak diye tabir ettiğimiz mutfak gereçlerinin de aynı e, alanda kullanılmaması gibi zorunlu e, zorunluluklar getirildi. Binlerce e, sağlık görevlisi, doktor, hemşire, teknisyen ve ulaşım, ambulans ulaşım hizmetleri veren e, eczacılar dahil olmak üzere e, sağlık alanında bütün çalışan insanlar e, biliyorsunuz ki pandeminin ilk çıktığı, e, ilk ortaya çıktığı dönemlerden e, kontrol alına alınması dönemine kadar da onlarca e, sağlık şehidi verdik. Onların hepsine minnettarız, hepsine teşekkür ederiz. Şu an kontrol alınmışsa, altına alınmışsa bunun çok önemli e, bir e, fedakarlık sonucu alındığını unutmayalım sevgili izleyiciler.
Diğer alandan sağlık görevlilerinin bu çalışmaları yürütürken bizim ihtiyaçlarımızın da karşılanması lazım. Sonuçta canlıların yaşayabilmesi için yemeye, içmeye, giyinmeye ve e, iç, bunun da tüketmek için de e, beslenmeye ihtiyaçları var. E, bu ihtiyaçların da hiçbirisi insanın yaşamış olduğu ufacık odalarda üretilen şeyler değil ki. Evet, yemekler belki bir mutfakta yapılıyor ama yemekte kullanılması gereken bütün gerekli olan şeyler dışarıda çiftçilerimizin ürettiği tarlalarda üretilen ürünlerin e, depolardan e, ilgili olan marketlere, marketlerden kuryelere, kuryelerden de bize gelmesi lazım. E, tarımın yeterince yapılmadığı, e, bu ürünlerin yeterince depolanmadığı alanlarda ister istemez bu sefer kıtlık tehlikeleri de gündeme gelebilirdi. Onun için de e, bu alanda da bütün yetkililer e, uzun süre buna çözüm yolları aradılar. Şimdi diğer taraftan da bu kapanma süreci boyunca çocuklarımızın doğduğu dönemlere denk gelen şanssızlıklarından dolayı okuma çağına gelen ya da okumakta olan ya da üniversitede tahsilini tamamlamak durumuyla karşıya karşıya kaldıktan sonra hayata katkı sağlayacak teknik konularda, tıbbi konularda, spor, sanat, sağlık ve sosyal yaşamı zenginleştirecek alanlarda veya idari alanlarda veya siyasi alanlarda eğitim görenlerin üniversiteyi bitirdikten sonra bize olan katkılarının devamı gerekiyordu. Ama artık birebir örgün sistem de yapılamıyordu. E, bunun için de e, uzaktan e, sosyal e, medya aracılığıyla, internet aracılığıyla eğitim sistemleri başladı. Bunun da oturması, e, çocuklara yararlı hale getirilmesi, eğitimci arkadaşlarımızın buna alışması da epey zaman aldı ve şu an bugüne geldik. Yani iki bin yirmi ikinin Ocak ayındayız. O dönemlerde sportif faaliyetlerden dolayı zor durumda olan ve dev sanayi sektörüne dönüşmüş olan futbol, basketbol, yüzme, voleybol, handbol, e, yarış, e, atletizm e, ve buna benzer güreş gibi e, onlarca dal ve onlarca e, federasyonda hem sporcu, hem malzemeci, hem teknik eleman, hem sağlık, hem idareci olanların çok uzun süre e, zor durumda kaldıklarını, Müsabakaların seyircisiz yapıldığını ve bu da hayatımızda önemli e, alışkanlıkların e, temelini oluşturan karşılaşmalar, spor izleme e, ve spor yapma alışkanlıklarını da bir tarafa bırakmamıza neden oldu. Burada da sporda parametre olarak sporda da e, toplumsal e, bir bekleme dönemine girildi. Onun dışında siyasiler arasında ülkeyi idare etmek, öncelikle bu doğal afetten kurtulmak için bazen tartışmalara, bazen karşılıklı restleşmelere, iyi idare edilip edilmediğine ama hepsi birlikte sağduyuyu bir araya getirerek önce bir toplumun e, sağlığını e, öncelikli hale getiren, sağlığını öncelikli hale getiren e, siyasilerin çalışmaları, eğitimi, e, üretimi, ihtiyaçların karşılanması konusunda da çözüm yolları üretmek zorundaydı. E, yetersiz kaldığında da e, sosyal amaçlı projelerin de gündeme getirilmesi gerekiyordu. Ve bu dünyada da gerçekten çok önemli. İşte e, askıda fatura, askıda ekmek, e, ihtiyaçların fazlasını uygun yerlere göndermek, e, açılan hesaplarda e, onlara katkıda bulunmak anlamında hem e, e, yerel hem ulusal anlamda katkılar e, devam etti aşı bulununcaya kadar. E, bu, burada da dünya bazı yerlerde çok önemli sınavlar verdi. Çok önemli e, sınavların e, toplum tarafından kabul edilen sonuçlarını gördü. Bazı yerlerde de unutulmayacak sonuçların ileride hesabını soracak aşamalara e, gelineceğini tarihçiler, bilim insanları, gazeteciler ve siyasiler tarafından da e, bunların işleneceğini, e, bir sonraki dönemde de dünyanın böyle bir belayla karşı karşıya kalması halinde böyle bir sorunun yaşanmaması için belgeler sunmaları gerekir diye düşünüyorum. Başta bilim adamları olmak üzere. Şimdi sağlık dedik. Sağlık hem sağlığı hizmet olarak verenlerin zor şartlarında bir dünyayla hem sağlıktan dolayı rahatsız olan halkın da pandemiden ve pandemi bir tarafta insan olmaktan kaynaklanan da birçok rahatsızlığın da olduğunu düşünürsek o sağlıktan dolayı normal hizmetlerin yapılamadığı bir dönem yaşandı. Sporu az önce anlattık, tarımı da anlattık. Sanatı zaten normal yaşamın olmadığı yerde, insanın yaşamını sürdüremediği yerde, Sosyal yaşamın, dayanışmanın olamayacağı bireysel alanlarda yaşanılan kişisel yaşamın daha çok hakim olduğu yerde sanatın da tabii ki kendini ifade etmesi, sanatçıların kendi yaşamlarını sürdürmesi de çok mümkün görünmüyordu. Bütün bunları artık e, pandemiden önce gerçekleştirenler pandemiden sonra e, pandemiyle karşı karşıya kalındığında gerçekleştiremeyeceklerini gördüler. Şimdi pandemiden önce mevcut olan sosyal yaşam gözden geçirilmeliydi. Pandemide uzun süre bunların ne olduğunu, nasıl olacağını, böyle bir afetin, böyle bir pandemiyi kasıp kavuran rahatsızlıkların başta Birleşmiş Milletler olmak üzere bütün dünya toplulukların tarafından karşılaşılması halinde nasıl çözüleceği, bilim insanlarından tutun, siyasilere, sanatçılardan tutun, sosyolog anlamında araştırma yapan ve tarihi inceleyen tarihçilere kadar bunların bir araya gelmesiyle bunların çözülmesi mümkün olacaktı. Sanıyorum artık aşının da bulunmuş olmasıyla birlikte bu mümkün olacak. Sevgili izleyiciler, şimdi üzerinde en çok durulması konulardan bir tanesi, siz de biliyorsunuz ki e, bu dönemde e, tartışmaya açılan yeni dünya. Evet, yeni bir dünyaya girildi. Şimdi ağaçların, hayvanların, doğal kaynaklarımızın yeterince idareli kullanılmaması, bilinçli kullanılmaması halinde önce bu hayvanlarda yaşayan virüslerin ve bakterilerin oradan ümitlerini kestiklerinde insanların bünyelerinde yaşayarak nasıl bir pandemiye yol açacakları zaten herkes tarafından malumdu. Yani yarasada yaşayan bir virüs, yaraşa, yarasaların yaşama şartlarına müdahale edildiğinde insanda yaşamaya başlıyor ve o da insanlarda böylesine garip ve kontrolü uzun süre alınamayan sebeplere yol açıyor. Daha önce domuz gribi vardı, daha önce kuş gribi vardı, daha önce boğmaca vardı, kızamık vardı. İsimleri değişiyor ama sonuçta bu hayvanların telef edilmesi, onların doğal koşullarına müdahale edildiği zaman zaten pandemi kaçınılmaz olarak bizi yakalayacak. Bugün bunu atlattık ama bu son değil. Önümüzdeki dönemlerde de yine doğa böyle naçarca e, ve hoyratça e, ve e, tamamen onu ona kıyarak, onun e, alanlarını daraltarak ağaçları, hayvanları, ileride bunlara benzer birçok pandeminin de e, tekrar bize e, veya yaşamış olduğumuz dünyadaki insanlara musallat olmayacak diyemeyiz ki. Yani bunun için bütün e, İlgililerin, sanatçıların, e, bilim insanlarının, idarecilerin, e, sosyologların, tarihçilerin bu alanda çalışma yapması lazım. Bu yeterli değil, artık halkın da talepte bulunması lazım. Böyle bir e, soruna muhatap olmak, olmadan yaşamak istiyoruz diye talepleri olmalı. Seçimlerde de böyle tercihleri gündeme getirmeliler. Bunları çocukları için istemeliler aslında. Aksi takdirde yine önümüzdeki dönemlerde çok büyük sorunlarla karşı karşıya kalacaklar. Şimdi bunu fırsata çevirip de zengin olanlar var mı? Yani bazıları diyorlar ki bütün bu sorunların bilinçli bir komplo ve tasarlanmış bir sebepten dolayı aslında dijital alanda güç elde edenlerin bütün ulusları kontrol altına alarak ulusal sistemleri biraz daha bir tarafta bırakıp dijital bir evrensel sistem üzerinde çalıştıkları için bu bir denemeydi diyorlar. Mümkün olabilir. Belki de böyle bir şey vardır. Ama sonuçta şu an her ihtimali göz önünde bulundurarak yetkililerin bu alanda halkı bilinçlendirmesi, tartışmaya açması ve bunun sonuçlarının ne olacağı konusunda da gerekli e, sonuçları ve kararları alması lazım. O halde yeni döneme girildiğinde bu dev gibi dijital perakende satıcıları, e, uzaktan eğitim sistemleri, e, sanatı e, yine sanal medyadan e, yaygınlaştırma, seyircisiz spor yerine yine e, sanal alandan e, spor yapma e, gibi, e, hatta e, yine uzaktan kumandayla e, eğitim veren ameliyatlar, eğitim veren e, sosyologlar, e, yine konferanslar düzenleniyor. Zoom üzerinden ya da e, sosyal medya üzerinden konferanslar düzenleniyor. Bütün bunların sebepleri aslında sosyal yaşama musallat olan bu tehlikelerin insanların yakasını bırakmamış olmasından kaynaklandığını hepimiz biliyoruz. Şimdi bunları netleştirinceye kadar bir taraftan sağlığımıza dikkat etmeliyiz ama bir taraftan da bizim geleceğimizi, çocuklarımızın geleceğini kendi emelleri için e, kullanmaya çalışanların da kim olduğunu bilerek e, bunları da e, ortaya çıkarmak gibi bir sorumluluğumuz var. Yeni dünyada artık her şey eskisi gibi olmayacak diyorlar. Ama biz sosyal yaşamın da insana yakışan bir yaşam olduğunu, sosyal yaşamın alanının genişletilmesi gerekli olduğunu, sosyal yaşama zarar veren alanların sporcuya, bilim insanına, sanatçıya, Çocuk büyüten annelere, babalara, doğayı ve tarımı yapmak isteyen çiftçilere sosyal anlamda hapsolmak değil, tam tersine sosyal alanları evin dışında, sokaklarda, tarlalarda, spor sahalarında, dağlarda, yeşil alanlarda tarımla uğraşarak, spor yaparak, gezerek, sanatçılarımızın bunları resmederek, orada resitaller düzenleyerek ve bu oksijeni soluyarak, makinalarda solumak istemiyoruz bu oksijeni. Havayı nebulizatörlerde, oksijen makinelerinde entübe edilen hastalarla yaşamak istemiyoruz. Gerçekten bilim insanları bunu çözebilir. Bilim insanlarına fırsat verelim. Bilim insanlarının vermiş olduğu bu fırsatlar anlatılmak ve izah edilmesi anlamında biraz daha bunu e, sanatsal anlamda kabul görecek anlamda anlatacak e, bir ekibe ihtiyaç varsa çok becerikli sanatçılarımız var. Bu sanatçılarımız halka çok iyi anlatır. Bunu da e, engellemeye çalışanlara karşı da çok iyi pozisyon alabilirler. E, öyküleriyle, e, gazete köşeleriyle, filmleriyle, edebiyatıyla bunu çok iyi anlatırlar. Bilim insanları, sanatçılar ile birlikte yaratılan bu ortam sağlık görevlilerine, sağlık araştırmalarına, doktorlara da çok önemli bir destekle halkımızın sağlığını ve geleceğini de daha çok önemli bir kontrolle, güvenle sürdürebilirler diye düşünüyorum. Yani biz teknolojiye karşı değiliz. Sosyal anlamda, hayatın her anlamda yaşamı kolaylaştıran bütün teknolojilere taraftar olmak ve onu ilk uygulayanlar olmak isteriz. Ama bu bizim geleceğimizi başkasına bağımlı hale getirmek, aşılardan tutun eğitime kadar başkasının yönlendirdiği sosyal medya alanlarında belirli bir stüdyodan, belirli bir si, siber ortamından, belirli bir server kontrolünden yürütülmesinin de çok da hayırlı bir şey olmayacağını düşünüyorum. Sevgili izleyiciler, yeni dünyada bütün bu gelişmelere açığız. Sanatsal, sportif, sağlık, siyasi, toplumsal ve sanayinin gelişmesine katkı sağlayan ticarete, tarıma tamamen taraftarız. Hiçbirisini de ötekileştirmeye, bundan vazgeçmeye hiç niyetimiz yok. Ama bunun da daha iyi koşullarda yapılması için de hepimizin birlikte olayları anlamak, çözmek ve bunlara çözüm yolları sunanların da anlattıklarını dinlemek, onlarla birlikte de bizim de sorumluluk almamız lazım diye düşünüyorum. Yeni dünyada muhtemelen bu parametreler değişecek. Bu değişen parametrelere de bizim hepimizin ayak uydurması gerekir.
Ben de sizinle bu konuyu e, size konuk olarak, ilk defa konuk almadan size konuk olarak kendi düşüncelerim doğrultusunda, ben bilim insanı değilim, ben sosyolog değilim, ben siyasetçi değilim ama duyarlı bir vatandaşım. Yaşadıklarımdan, gördüklerimden, rahatsız olduğum alanları size anlattım. Rahatsız olanların fikirlerini size aktardım ve sizden gelecek olan fikirlerle de önümüzdeki dönemlerde buna uygun programlar yapmayı, yine yeni dünya varsa bu yeni dünyanın nasıl olması gerektiği konusunda da konuklar almaya özen göstereceğim. Beni sabırla dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim sevgili izleyiciler. Ve bu güzel sohbeti yapma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki programlarda tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle bana katkıda bulunan Leyla Demir, Ezel Avan ve Tepe Medya'nın tüm mensuplarına teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum sevgili izleyiciler.